Esenyurt'ta sahte içkiden zehirlenen Türkmenistan uyruklu kişi kaldırıldığı hastanede hayatını kaybederken, şahsın sahte alkolü aldığı adreslere yapılan baskında üç kişi gözaltına alındı.
İfade etmiş üst kattaki yabancı e, konuyla ilgili bir bilgimiz yok.
Efendim sahte alkol olduğu söyleniyor.
Allah rahmet eylesin. Doğrudur. E, böyle bir söylenti var ama bil, o konuda bilgimiz yok yani.
Ne oldu tam olarak? Peki.
Sadece polisler geldikten sonra öğrendik biz de.
Eyüp abi, sen neler söylemek istersin?
İstanbul Esenyurt.
Bu akşam haberlere çıkarız.
İfade ettim. Ama adam bana atacaktı bakayım bir dakika.
Çok da sıcak değil ama.
Adam bana şey atacaktı ya.